Evet, buradan mı? Ünye'de kum futbol turnuvaları çok geçmişi eski olan bir futbol turnuvası. Biz o geleneği halen bugün sürdürmeye devam ediyoruz. Bir nebze pandemi sürecinde etkinliklerimizde aksamalar oldu ama Allah'a şükürler olsun normal sürece doğru döndük. Tabii bu sürecin içerisinde zaten geçmişte Kültür ve Turizm Sanat Festivali çerçevesinde kum futbol turnuvamız zaten vardı. Ünye'de özellikle artık biliyorsunuz bir de manyetik kumun özellikleri teknik anlamda da faydaları da ortaya çıktıktan sonra bu süreçte ismine sadece kum değil aynı zamanda geleneksel manyetik kum futbol turnuvası olsun istedik. Manyetik olarak onun da kumun önüne alınarak kumun kıymetini ve değerini de aynı zamanda bilinir hale getirelim istedik. Şimdi bu turnuvanın gerçekleşmesi için birinci kategoride 8 tane takım inşallah çok güzel bir şekilde birbirleriyle yarışır vaziyette centilmence spor müsabakalarına yakışır bir ortam içerisinde inşallah bu 8 takım kendi içerisinde yarışacaklar. İkinci kategoride 5 takım kendi içerisinde yarışacak. Gene aynı zamanda kadın futbol takımlarımızdan da 3 takım kendi içerisinde birincilik, ikincilik ve üçüncülük için yarışacak inşallah. Sizler de aynı zamanda ekipler de oynayarak orada çok keyifli, güzel bir vaktin geçmesine inşallah vesile hem olmuş olacaksınız hem de o keyifli ortamı sizler de yaşamış olacaksınız. Bizim arzumuz Ünye'de hemşerilerimizle birlikte bu etkinlikler çerçevesinde nasıl diyeyim, birlik ve beraberlik içerisinde bu organizasyonlarla birlikte şenlik havası içerisinde bir Temmuz ayı geçirme arzusundayız. Temennimiz bu yönde. Bu sürece ciddi anlamda STK'larımızın, buradaki hemşehrilerimizin destekleri zaten var. Biz de o istikamet üzere yola çıktık. Onlarla birlikte hep birlikte Ünye'de güzel bir Temmuz ayı geçirmesi temennisiyle kuralları çekelim diyorum. İnşallah şimdiden hayırlı olsun. Herhangi bir sakatlığın, kazanın, belanın olmadığı güzel, keyifli bir müsabakaların yaşandığı dönemi Mevlam hep birlikte yaşatsın diyorum. Şu anda A grubu birinci takımını açıklıyoruz.
A grup birinci takımı.
Hadi bak. Sarah Moda Evi açıklıyoruz. Yaman Kuyumculuk A grubu 2.
Yaman Kuyumculuk.
Köroğlu Kuyumculuk. Burada eşleşen takımları sizlerle birlikte seçmiş olduk. İnşallah bunlara 30 Haziran Perşembe günü ilk müsabakaları başlamak üzere start vereceğiz. Aynı zamanda 23 Temmuz tarihinde de final müsabakasını oynayarak bu manyetik kum futbol turnuvası galibini ve aynı zamanda bu süreci sürükleyen lideri o gün hep birlikte belirlemiş olacağız. İnşallah şimdiden tekrar kazasız, belasız, keyifli, centilmence spora yakışır bir müsabakalar çerçevesinde inşallah süreci götürürüz, yönetiriz ve birlikte bunun keyfini yaşarız diyorum.